Sevgili dostlar, değerli arkadaşlar, herkese merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Önemli gelişmelerle bir kez daha karşınızdayız. Avrupa Konseyi Bakanlar Komitesi'nden bir çağrı daha geldi. Selahattin Demirtaş'ı derhal serbest bırakın denildi. Avrupa Konseyi Bakanlar Komitesi 15-17 Eylül 2025 tarihlerinde yapılan toplantıda HDP'nin eski eş genel başkanı Selahattin Demirtaş ve ilgili davaların uygulanmasını yeniden gündemine aldı arkadaşlar. Bakanlar Komitesi Anayasa Mahkemesi'nin başvuruları hala incelenmemiş olmasından derin kaygı duyduğunu belirtti ve Türkiye'yi Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarına uygun şekilde Demirtaş ve diğer başvurucuların derhal serbest bırakılması için adım atmaya çağırdı. Komite ayrıca mahkemelerce alternatif tedbirlerin değerlendirilmesini de önerdi. Türkiye'nin halen mevcut anayasal ve yasal çerçeveyi yeterli görmesini eleştirerek bunu siyasi çoğulculuğu ve muhalefet temsilcilerinin özgürce görev yapmasını güvence altına almadığını vurguladı. Komite milletvekili dokunulmazlıklarının kaldırılmasına ilişkin girişimleri ve seçilmiş belediye başkanlarının tutuklamalarını da endişe kaynağı olarak değerlendirdi ve Türkiye'ye siyasi çoğulculuğu güçlendirecek ve ifade özgürlüğünü güvence altına alacak yasal reformlar yapma, savcı ve yargıçlar için Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarına, standartlarına uygun eğitimler sağlama çağrısında bulundu ve Selahattin Demirtaş'la ilgili derhal tahliye çağrısı da yapıldı. Avrupa Konseyi Bakanlar Komitesi 3 ayda bir toplanıyor ve komite 2022'den beri Demirtaş hakkında benzer kararlar ve görüşler açıkladı. Daha önce de tahliye çağrıları yapmıştı. Ancak şimdiye kadar herhangi bir yaptırım gündeme gelmedi. Selahattin Demirtaş'ın beraat kararına Diyarbakır'daki o kurumdan bir itiraz geldi arkadaşlar. İşte İBB'nin de aslında bu konuyla ilgili son iki gündür tartışılan bir meselesi vardı. O da Selahattin Demirtaş'ın Figen Yüksekdağ'ın aldığı beraat kararına itirazıydı. Et ve Süt Kurumu 6-8 Ekim 2024'te gerçekleşen Kobane eylemleri gerekçe gösterilerek Halkların Demokratik Partisi eski eş genel başkanları Figen Yüksekdağ ve Selahattin Demirtaş'ın da aralarında bulunduğu çok sayıda siyasetçi hakkında başlatılan Kobane davasında kimi suçlamalar için verilen beraat kararlarına karşı istinaf yoluna başvurdu. Ankara 22. Ağır Ceza Mahkemesi'nin 16 Mayıs 2024 tarihli kararının 31 Temmuz 2025'te kendilerine tebliğ edilmesinin ardından Et ve Süt Kurumu davada kurumlarına yönelik zararın dikkate alınmadığını belirterek karara itiraz etti ve dava dosyasındaki iddianamede ise Diyarbakır'daki Et ve Süt Kurumu satış mağazasına ait tabelanın Dış aydınlatma lambalarının ve Nizamiye Kulübesi'nin camlarının kırıldığı kaydedildi arkadaşlar. Ve Et ve Süt Kurumu yaklaşık 1500 lira maddi zarara uğradığını iddia ediyor ve edildi. Gelinen noktada da bu karara itiraz edildi. İşte İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden de benzer bir itiraz vardı. Komisyon toplantısında gerginlik yaşandı. Şimdi bir yandan da Türkiye'de bir süreç işliyor ve bu süreç doğrultusunda komisyonda milletvekilleri, partiler bir araya geliyor. Sivil toplum kuruluşları bir araya geliyor. İşte cumartesi anneleri de bildiğiniz üzere dinlenmişti ve bu sefer de İslami Tebliğ Tedris İlim Hareketi Adamları Derneği, yani İttihat Başkanı Mehmet Bekir Şimşek Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bir konuşma yaptı. Salonda tansiyon yükseldi bu konuşmadan sonra. Şimşek'in konuşması sırasında DEM Parti salonu terk etti. CHP'li iki isim ise domuz bağcıları dinlemeyeceğiz diyerek salondan ayrıldı. MHP'li Fethi Yıldız da Şimşek'in açıklamalarına çok sert bir tepki gösterdi. Şimşek, DEM Parti'nin komisyon üyelerinin toplantıyı terk etmesine yol açan konuşmasında devletin gücünü eline alarak kimi yapıların yanlışlar yaptığını biliyoruz. Ama aynı zamanda Kürt halkı adına ortaya çıktığını iddia eden Kandil'in de Kürtlere büyük zararlar verdiğini biliyoruz dedi. Mehmet Fethi Yıldız Şimşek'e askere polise hakaret ederseniz diye devam etmedik tepkisini gösterdi. Şimşek'in konuşmasının devamında tansiyon daha da tırmandı. DEM Parti milletvekili Saruhan Oluç da bu dille barış yapılabilir mi? Şimdiye kadar tahammül ettik. Siz kandan besleniyorsunuz, utanın. Kan dökücüler. Allah sizin belanızı versin diye bağırdı. DEM Parti'de Cengiz Çiçek de domuz bağlarıyla insanları katlettiniz. Kürtlerin başına bela olan sizsiniz diye konuştu. Gerginliğin ardından söz alan Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Numan Kurtulmuş ise herkes kendi görüşünü savunmakta serbesttir ama geçmişi karıştırarak olmaz. Büyük mesafe alındı. Herkesin kullandığı dile dikkat etmesi şarttır görüşünü dile getirdi. Tartışmanın ardından Medrese Alimler Vakfı Başkanı Tayyip Elçi'nin konuşmasına geçildi. DEM Parti milletvekilleri komisyon salonuna geri döndü ve bir gerilimin komisyonda yaşandığı kayıtlara bu şekilde geçti arkadaşlar. Ve Devlet Bahçeli önemli açıklamalarda bulundu. Bahçeli Kudüs düşerse Ankara kaybeder dedi. ABD-İsrail ittifakına karşı Türkiye-Rusya-Çin ittifakı kurulmalıdır ifadelerini kullandı ki biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde Netanyahu bir açıklama yaparak Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a seslenmiş. İşte Kudüs biz buradayız, Kudüs bizimdir şeklinde, sizin değildir şeklinde açıklamalar yapmıştı. Devlet Bahçeli tepki gösterdi.
Ve şu ifadeleri kullanıyor. Netanyahu'nun Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı hedef alan sözlerini hatırlatıyor ve Bahçeli'ye göre Filistinlilerin sorunları yok sayılarak Orta Doğu'da adil ve kalıcı bir barış sağlanamaz denildi. ABD'nin 2017'de Kudüs'ü İsrail'in başkenti olarak tanımasını da sert bir şekilde eleştiren Bahçeli, Türkiye'nin Kudüs meselesini uluslararası toplumun gündemine taşıması gerektiğini de ifade etti ve şöyle devam ediyor. Kudüs düşerse tarih düşer. İslam zaafa uğrar. Kudüs düşerse Ankara kaybeder, İstanbul kavrulur. Buna da kimsenin hakkı yoktur. Bunu da hiç kimse yapamayacaktır ifadelerini kullandı. Ve ABD-İsrail ortaklığına karşı ise yeni bir ittifak öneren Bahçeli, Türkiye, Rusya ve Çin olarak TRÇ olarak kısalttığı bu ittifakta Türkiye, Rusya ve Çin'in yer alabileceğini söyledi. Bahçeli son olarak devam eden süreç ile birlikte Türkiye'de birlik ve kardeşlik bilincinin perçinleneceğini kaydetti. Yapmış olduğu açıklamada işte ABD ve İsrail ittifakına karşı yeni bir ittifak geliştirilebilir. Bunlar da işte Türkiye, Rusya, Çin ittifakı olabilir diyor Devlet Bahçeli ve Kudüs sözlerine, Netanyahu'nun Kudüs sözlerine de bu şekilde sert bir tepki gösteriyor. Evet, günün önemli gelişmeleri bu şekildeydi. Gelişmeler yaşandıkça sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Henüz kanalımıza abone olmadıysanız abone olmayı, bildirim zilini mutlaka tümü olarak işaretlemeyi ve son olarak da bu videoyu beğenmeyi lütfen ihmal etmeyin. Videoyu beğenerek bizlere destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda veya yayında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.